Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda yeni tip koronavirüs hakkında doğru bilinen yanlışlar hakkında bilgi vereceğim. Ee, tabii bu konuda çok fazla spekülasyonlar var. İnsanlar neyin doğru neyin yanlış olduğunu tam olarak bilmiyorlar. Ee, bu konuyla ilgili çalışma yapılmış ve Sağlık Bakanlığı bunu paylaşmış. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yanlış olanlar kırmızı şekilde, doğru olanlar da yeşil alanda belirtilmişler. Ben bu konuda size hızlıca okuyayım. Evet, yanlış olanlar: her kovid on dokuz enfekte olgu e, ağır ve ölümcül seyreder. Yanlış. Doğrusu nedir? Hastalık yüzde seksen oranında hafif seyreder. Hastalıktan korunmak için maske takmak yeterlidir. Yanlış. Maske sadece kişi hasta ise virüsün başkalarına bulaştırılmasına engel olabilir. Korunmada en önemli yöntem el temizliğidir. Doğru. Evet, yanlış olan: el dezenfektanları tüm sorunu çözer. Yanlış. Doğru olan: dezenfektanların çoğu ellere iyi bir su sabun temizliğinden daha çok koruyamaz. Ellerin sık sık bol sabunlu suyla dikkatle iyice ovularak yıkanması koruyuculuk için yeterlidir. Su ve sabun olmadığında yetmiş derece ve üzerinde bir kolonya veya alkol bazlı el dezenfektanı da kullanılabilir. Yine e, burnu tuzlu suyla yıkamak, tuzlu suyla gargara yapmak ya da sirke virüsün bulaşıcılığını engeller diyor. Yanlış. Böyle bir bilgi, olgu tam olarak ispatlanmış değil. Doğrusu bu konuda hiçbir bilimsel veri yoktur. Hatta tuzlu suyun tuz oranı yüksek olursa üst solunum yolu hücrelerine hasar da verebilir. Dikkat edilmesi gerekir. Yine sıcak içecekler içmek virüsü öldürür. Yanlış. Doğrusu nedir? Aşırı sıcak içecekler koruyucu epitel tabakayı ve önleyici bağışıklık salgılarını tahrip ettiğinden faydadan çok zarar verebilir. Yine enfekte yüzeyleri sadece su ile ya da ıslak mendille silmek yeterlidir. Yanlış. Yüzeyler belli oranlarda sulandırılmış çamaşır suyu ya da deterjanla temizlenmelidir. Basit deterjanlar da çamaşır suyu kadar etkilidir. Evet, yanlış olanlardan birisi. Sarımsak, soğan yemek koronavirüs enfeksiyonunu önler. Yanlış. Sarımsak ve soğan antimikrobiyal özellikleri olan sağlıklı gıdalardır. Ama koronavirüsten koruma gibi bir faydası bilimsel olarak ortaya konmamıştır.
Yine çok turşu yemek bağışıklık sistemini güçlendirip hastalıklardan korur. Yanlış. Doğrusu nedir? Ev yapımı turşular bağışıklık, bağışıklık sistemine destek verir ancak aşırı miktarda turşu tüketimi aşırı miktarda tuz tüketimine neden olarak hipertansiyona sebep olabilir. Yine kelle paça çorbası bağışıklık sistemi için şarttır. Bu yanlış. Doğru olan nedir? Bağışıklık sistemini güçlendirdiği kanıtlanan üç uygulama vardır. Dengeli beslenme, yeterli uyku ve düzenli fiziksel egzersizlerdir. Yani spor yapmaktır. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili doğru bilinen yanlışlar hakkında bilgi vermeye çalıştım. Ee, bakanlığımızın ve sağlık çalışanlarımızın özverileri için kendilerine teşekkür ederiz. Umarım bu hastalık, bu rahatsızlık, bu salgın ülkemizi en az hasarla e, terk eder. Hepimize e, sağlık ve sıhhat dilerim. Teşekkür ederim.